Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağım. Her hafta sonu cuma, cuma, cumartesi, pazar günleri bu oyunu oynayacağım. Yani neden Osmanlıyım? Çünkü biliyorsunuz. Biz ilk günde başladık. Oyun değil ama. Birazcık da artık böyle yapalım dedim.
Well done. The new age is always exciting.
Ve biz yeni başlamış, başlamış
Build a stable to train swift cavalries, or go to academy to research the latest technologies.
Türkler biz karışmadık şu anda.
It is all up to you.
Yani bir dakika abiciğim. Tabii ki de ilk başta her şeyimizi yükseltmek gerekir diye biliyorum. Bunları pek yani her şeyimizi hemen yükseltelim. Çünkü burada belki şeyler, ülkeler, ülkeler falan. Biz barbarları bir arayalım. Barbar var. Barbarlara saldıralım. Hı.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Tamam.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
İlerliyoruz hadi.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Şimdi şimdi başladık komutanımız. Bu birinci Osman.
Hey there, wanna
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Biz şu anda birinci Osman'ız. Çünkü biz Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacak birisiyiz.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Eve gidin. Ve gir. Gidin abicim şuraya, şuraya doğru gidin. Biz fetih yaparız buradan. Şimdi abicim hızlıca Osman. Şimdi de hızlıca buraya bizim sultan gitsin. Bir bakalım bizim sultan. Hı, bak işte bizim sultan şuralara gitsin. Ama bunlar dokuz level. Buraya gitsinler.
shoot arrow, hit arrow?
Bu gitsin. Bizim Osman'ın oldu. Bizim Osman'ımızdan aldılar. Bizim Mescid Han burasıydı. Doğru. Birlik merkezi ambar. Kale. Kral. Karıştırıcı. Komşu falan. Heh, kışla. Bu kışlayı bir hafta saniye yükseltelim. Şimdi şu anda bir Osmanlı ve düşük bir düşüşle başlamışız. Bizce ben, biz de bu Osmanlı'yı da birazcık büyütmeye çalışalım en iyisi.
İyileşsin. Hazırlığını iyileştirelim. Osmanlı'mız hala burada, taş ocağımız yok. Akademimiz yok. Bunları kullanabiliyor. Hızlıca birlik merkezimiz oluştu. Ve akademimizi oluşturuyoruz. Akademimizi. Burası bizim akademimiz. Ve anıtları da oluşturmaya başladık. İnşaat. Okey. Şöyle bir sürü şey inşaat ediyoruz. Bunları da inşaat edelim. Bunları da yavaş yavaş inşa olacaktır. Yeni hastanemiz. Kontrol kulesi, kışlamıza bir bakalım. Bakayım. Osmanlı'mız yok. Nerede bizim Osmanlı? Neyse biz hızlıca bizim kulemiz yakınlarda ha. Yaptık. Buraya buraya gelelim şu vanilya ile.
Hey there. Wanna play a new adventure? Sorry, I'm busy now.
Şimdi git buraya. Şimdi burada bazı yağmalı parçaları toplarız. Burada notlarımız. Buradaki büyük şehirler var. Şuradaki geliyor. Evet. Bunları indiriliyor. Şu anda ben ne kadar savaştığımı belli edeceğim. Savaşım için. Onurum için. Burayı yağmaladınız.
Shoot arrow, hit arrow.
Gel lo.
A new adventure.
Bir dakika. Seni şuradan
Sorry, I'm busy now.
şuraya git. Şuraya gidin. He, önüne git işte.
Shoot arrow, hit arrow.
Gelmiş. Bu arada şu anda şu anda güçlü bir Osmanlı İmparatoru.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Biz, biz şu anda Osmanlı İmparatoruyuz. Hatta buradan da göstereyim. Osmanlı İzmirler
Non ab numero virorum.
Valideri.
Osmanlı
لقد ذاق فريقي طعم الانتصار.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Im Teutoburger Wald.
Iam in manibus meis.
Πολίτες, θα χτίσουμε.
Osmanlı kılıcını
Biz Osmanlı kılıcıyız. Osmanlıyız şu anda. Türk zannediyorum.
A new adventure.
Git. Dur la, oraya git, oraya. Oraya git oğlum. Oraya git.
Sorry, I'm busy now.
Neyse. Bizim adımız böyle. Biz bunu değiştirelim hızlıca. Adımızı, adımızı hızlıca değiştirelim. Yoksa böyle ilerleyemeyeceğiz biz. Yeni bir ad girelim kendimize, takma ad. Mesela Türk Devleti.
Türk Devleti Brawl Stars adım buydu. Ona da biz, bizim adımız artık Türk Devleti'dir. Adıyla biz Osmanlı Beyliği kurabilirdik. Buraya diyelim ki beş yüz var. beş yüz zaten.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Dur.
لقد ذاق فريق لقد ذاق.
Osmanlı, Osmanlı kılıcı.
Yani biz şu anda camiler de dikmemiz lazım. Çünkü biz bu şehir olarak birazcık fazla işlerle karışacağız. Burada askeri olarak ahırlar falan inşa edeceğiz. Yoksa bu böyle yaşayamayız biz Osmanlı olarak. Yoksa biz böyle Osmanlı olamayacağız biliyorsunuz ki. Biz böyle taşla topla geçiş koyalım şimdilik. Çünkü şehrimizi yavaş yavaş beylikler değilmiş gibi düşünüyorum. Buraları oluşturalım kendimize artık.
As you can see, if the enemy defeats the garrison, our city will start to burn, and the durability of the wall will decrease.
Tabii Osman Gazi'nin yenilgiye başlar, şehrimizi baş.
The garrison commander will lead our troops to defend the city.
Birinci Osman, birinci Osman, birinci Osman komutanımız, birinci komutanı seçin. Tabii ki de birinci Osman'ımızdır. Bizim komutan, şu anda komutanımız birinci Osman. Yani başka birisi olamaz hoca. Bizim bu olacak. Biz şu anda ilgileneceğimiz bazı yerler şu an burada ve Türk Devleti. Biz şu anda abi şuraya gidemiyoruz. Çünkü burada abi gidiyoruz. Daha çok paralar var.
Govern Alliance members will receive a portion of the resources produced by Alliance resource points in Alliance territory, so it is beneficial for all.
Şimdi etrafa bakarsak burası neresi?
Sorry, guys. Nevertheless, after we entered the Dark Age, you can research jewelry in Academy to unlock gem gathering.
Önce mücadele yok. Hemen bir ülke arayalım. Ülke. Ülke bulacak. Savaşacağım birisi yok. Tıklayalım.
Barbarian Fort is an important... You have to launch or join a rally attack to destroy this place. Although the battle will be tough, the rewards will be pretty good also if you win.
Ama bakılırsa varsa biz ama böyle tutalım şimdilik korumalara. Kaç dedi? Birinci seviye barbar saldırı. Önce birlik toplayacağız. Tamam, topladım. Bölüm toplarız biz her şeyi. bin dört yüz birler. Biz istersek şimdiye kadar Osmanlı değil de Roma falan olmuşuzdur. Biz neredeydik lan? Unuttuk kendimizi. Hı. Bir bakalım. Karşı taraftaki buradaki kuleye bir bakalım. Buradaki kuleyi unutmuyoruz. Bir tane gemi de gidelim zaten.
Biz şimdi bir kuleyi geliştirelim. Kulemizi böyle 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 yapabilirim. Ama ben cami olarak da yapmak istiyorum. Çünkü camiyi bilenler bilir. Burayı mı? Yükseltelim. Burayı da zaten bir var. Bir de burada bir sürü şey var. Ben böyle bir şey olsun istemiyorum. Böyle camiye benzer bir şey olsun. Önce ama yapamayacağız biliyorum. Çünkü daha yeni açtık imparatorluğumuzu. Yani şimdi şu bir bir rapor. Zafer birinci level savaş. Şu rapor onun hasar. Neden böyle hasarlar alıyoruz bilmiyorum. Alalım şunlardan. Alalım. Ama biz hızlıca savaşlara da başlayalım. Şu, ama birliğimiz yok sanırım. Bir bakalım, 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 bakalım. Yani çok uzağa gittim. Yani burası yakın. Buraya saldıralım.
Each to occupy a holy site, an alliance must expand its territory adjacent to the site, assemble a massive army, and launch a rally attack to defeat the powerful barbarian garrisons stationed there.
Saldır, saldır. Ha, keşif. Keşif yapacağım. Oraya keşif, buraya keşif. Bu saldır. İçin birliğime katılmıyorsun. Nasıl? Birliğim yok yani. O zaman biz de kışla geçelim şuraları. Bunlar bir şey öğrenmeyecek. Bunların hepsi bir öğrensin zaten rahatsız. Abi şimdi neler yapabilirim bakalım. Hmm. Teması açın. Tamam. Neyse burayı boş ver. Dilik. Kule yeri açılmış mı? Yok, yedi dakikamız var. Yani şu an Osman keskin nişancılarımız var. İmparator. Biz Osmanlı'da alıyoruz her şeyi. Her tarafı Osmanlı'da alacağız artık. Çünkü Osmanlı bizim göre bir iyi bir taraftır Osmanlı bir yer.
Ha, burası yolmuş, tamam, yolları kırmayalım. Ve şimdi fotoğrafımı yok. Şimdi direkt bir fotoğraf çekeceğim. Ve burada ama yani şu anda güçlü değil, güçsüzdür. Evlerimize bakılırsa
There are these resource items are protected even when your city is sacked.
evlerime bakalım şunlar şunlar şunlar.
Use them wisely to boost development or recover from a war.
Hı, para gelmiş, gelmişsin abi. Hadi arkadaşlar. Bugün bölümde birazcık fazla şeyler çalıştık. Ama ben bir ülkeyi değiştirip hızlıca bakacağım. Ülkeyi değiştireceğim hızlıca. Ondan sonra çıkacağım ülkeden, o ülkeden. Bir de
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
devam edeceğim ben.
Πολίτες, θα χτίσουμε μια πόλη απαράμιλη.
Oynayalım. Oynayalım. Ha yok.
Osmanlı kılıcı
لقد ذاق
Reconquista comienza.
Non ab numero virorum, nec ab mensura corporis, sed ab bono anime bellum censebitur.
Biraz alalım bir.
لقد ذاق فريق.
Osmanlı kılıcını
Reconquista comienza.
Salmo nihil.
兵无常势，兵无常势，水无常形。
Im Teutoburger Non ab
Osmanlı
لقد ذاق فريقي طعم
Reconquista.
Salmo nihil.
Yok, değiştirmeyi de öğrettim. Ben artık elli abone bir olalım. Yani zaten az kaldı. Elli abone olduğumda yayınlara da başlayacağım, bir iki saatlik yayınlara. Çünkü biliyorsunuz ki artık birazcık da yayınlara odaklanalım. Çünkü en zor olmuyor. Yani çünkü artık birazcık da abone olun abicim. Yani böyle kaldık biz. Ha, biz şimdilik Fatih arayacağız. Video burada bir kişi arayalım. Hmm, yok. Bunlar bizi yok eder. Şimdilik biz böyle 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 bir sürü şey var gördüğünüz. En uzaklarda bile var olan var. Var olan var. Var. Her tarafta olan var. Burası zaten keşfedilmemiş. Biz şu anda buralardayız. Toprak yani. Yani evimin tam burası bin tam bin elli kilometrelerde.
Lider. Nerede bizim? İşte bizim yakınlarımızda şurada imparatorluk var. Bu imparatorluğa dalalım. Yapıyorsun. Olmaz. Birliğe mi? Savaş. Aa doğru, biz birlikte değil şu anda. Hı. Bir birlik olalım, güzel olur. Biz hızlıca birlik olalım. Birlik olalım yoksa böyle bizi giderler. Bunlar da yetişsin. O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.